Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, bahçeme. Değerli dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben yine bahçemdeyim, bahçeme geldim. Ekmek yoğuracağım sizlerle. Ekmek yapacağım şimdi. Bugün burada tatil Almanya'da. Yani tabii bir yer var şu aşağıda, oradan ekmek falan alabilirdim. Ama dedim bahçemde sıcak ekmek yapayım fırında, böyle incecik kıtır kıtır. Onun için hamur yoğuracağım sizlerle beraber arkadaşlar. Bahçemdeyim bugün. Yani her anımı çekeceğim size, neler yaptığımı. Değerli takipçilerim. Şöyle çevireyim size azıcık. Şunun içindekileri. Bahçe evden getirdim onları arkadaşlar. Bugün mangal yapacağız. Murat'la burada beraber. Şöyle. Bir de yapabilirsem bir de mısır ekmeği de yapacağım bugün. Ama önce şunu bir pişireyim. Zamanım olursa onu da yapacağım. Şöyle elim yıkanmış ama yine de yıkayayım. Hadi bismillah. Bayağı zamandır ekmek yapmadım. Havalar ısındı. Sobayı yakmak istemedim. Hava çok sıcak. Yine de çok sıcak. Yakayım dedim, boş ver. Öyle arkadaşlar. Bahçe hep kurudu. Havalar çok sıcak. Islatıyorum gerçi. Ve çok fena böyle yerler kaynadı kuruluktan. Bayağı zamandır güneş vuruyor. Hiç yağmur yağmadı. Ama benim bahçem maşallah var. Çok güzel. Geliyorum, bakıyorum. Suluyorum onu. Güzel. Su dökmesem kurur. Şöyle açık dedim, yoğurayım. Benim kolumda arızalı, geçmiyor ağrısı kolumun. Sürekli kolum hareket ettiği için makine değil, bozuluyor işte de. Makine de bozuluyor zamanla. İnsansın. Akşama kadar bu kol hareket ediyor.
Arkadaşlar izlemeye başlamadan önce şöyle beğeni tuşuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Yoksa ki çektiğimiz videoların hiçbir anlamı yok. Beğeni ve yorum olmadıkça. Tabii kanalımda yeniyim ama arkadaşlar o da olması lazım yani. Evet. Hamurum güzel oldu. Bakın. Tamam. Bu şimdi gelsin. Gevşesin birazcık, mayalansın.
Arkadaşlar acayip güzel bir yağmur var. Şükürler olsun. 2-3 haftadan beri güneş vardı. Bu yağmur çok güzel geldi şimdi. Yağmurun sesini biraz dinleyelim.
Ben bir tane ekmek pişirdim arkadaşlar. Şimdi mısır ekmeği pişiriyorum. Pişti. Mısır ekmeğini de pişireyim şimdi. El kağıdı nerede? Ha, şurada. Dışarıda büyük yağmur var. Yağmur, gürleme, kıyamet geçiyor dışarıda. Allah'tan yağdı. Yerler hep çatladı kurulukta. Aha. Şöyle. Hadi bismillah.
Sesler var burada adamın.
Nasıl?
Sesler var diyorum. Ben de bilemedim.
Bilemiyorum.
Tavuk sesi, kuş sesi, horoz sesi daha yok. Hepsi kesildi gitti. Arkadaşlar bunu da fırına süreyim pişsin sobamızda. Aha. Bugün soba yakma günü. Allah'tan yağdı, yağmasaydı sobada yanacaktım burada ben sıcaktan. Aha, altı da çok güzel pişti arkadaşlar. Şöyle sıcak sıcak kıtır kıtır. Ay, çok güzel. Çayımı da demledim. Şimdi tarladan gideyim. Azıcık marul toplayayım arkadaşlar. Marul, taze soğan alayım. Salata yapacağım. Mangalı yakacağız. Et pişireceğiz arkadaşlar. Ama ne ıslandı yer ha Murat. Maydanoz olsam
Arkadaşlar hala daha gürlüyor.
ay, ama gerçekten çok güzel ıslandı tarlamız. Var Murat. Süper Murat. Böyle. Allah'ım kapılara bak Murat, tam tazecik böyle var ya.
Evet.
Kıtır kıtır. Şöyle alayım mı? Yağmadı ya. İşine gelir gelmedi onlara. Taze soğanla bir de bunu doğrayacağım Murat. Ah. Maydanoz alacağım. Melisa yemeyecek maydanoz. Kaplar ne sandı ha? Bunları da ayrı da dikmem lazım.
O kadar güzel oldular ki var ya. Alayım da. Kısır yaparım evde.
Güllü, kendin dinliyorsun kendi kendini.
Duymuyor musun beni?
Hayır.
<laughs> Diyorum ki alayım da kısır yaparım evde. Kısır yerim. Aha koptu ya. Abi yeter.
Yeter.
Yeter mi?
Yeter. Abartma.
Açık da şey alayım.
Ney?
Taze soğan. Maydanoz koysam mı?
Yok.
Yemez mi?
Yok.
Taptazecik var. Şuraya da. Su gibi.
Evet, bir de yer şimdi yağmurda toprağa suyu aldı ya.
Suya doydu ama.
Aynen.
Bak. Çok güzel. Marullar. Lahanalar açtı ne güzel.
Aynen.
Şu pazıyı diyorum alsam mı evde?
Neyi?
Ha pazıyı.
Dursun, ne olacak?
Pırasanın içinde de ya. Pırasayı gibi eder mi?
Şunu mu?
He.
Bilmem niye etsin ki.
Ben koparıyorum, otlar habire gelir. Dünden beri ot koparıyorum. Kazıyorum. Bak ay sirk Allah'ım ya. Pırasaların üstüne geldim. Yere. Biraz. Muhakkak güzel. Baksana şunlara ne kadar güzel.
Evet, mangal işi bizim işimiz. Şöyle bir taraftan karaymış. Karaymış bir taraftan yağmur. Görüyor musun, masanın üzerini halletmiş. İşte buradan da çat pat.
Şimdi marulumu doğrayayım arkadaşlar. Salatamı yapayım. Acıktık. Yeme vakti. Acık. Pis. Hı, tamam. Akçaabat salatası yapayım. O kadar ince kesiyorlar ki onu var ya böyle tel tel. Evet. Murat, şunları mı?
Alayım.
Geliyor. Bahçede yemek yemek de güzel oluyor. Sana iştah açıyor. Soğanlı olsun. Sobada bir güzel yanıyor ki. Ne oldu Murat? Şu etleri bilmiyorum tuz attım mı?
Ne?
Etleri pişirirken bak tuzlu mu tuzsuz mu? Şunlar.
Şunu da soysaydı, gitseydim onu.
Ha, keseceğim ama. Onu en son pişireceğim sucuğu. Eti pişirirken. Şimdi soğur. Soğan da çok oldu ama olsun. Tazecik. Soğan salatası oldu. <laughs> Murat da seviyor, ben de seviyorum. Sorun yok.
Şurada bir tane domates var arkadaşlar. Bunu da kesmem lazım ona. O da gitsin ona. Yemek yiyelim, biraz yürüyüşe gideceğiz. Azıcık yürüyelim. Şöyle şu yukarıda bir tane orman var. Oraya gitmek istiyorum. Murat'la beraber. Susuz hayat olmuyor. Salatamız da tamam. Ekmek. Ekmek de çok güzel arkadaşlar var ya. Bakalım mısır ekmeği nasıl arkadaşlar. Şöyle sobaya çevireyim size. Mısır ekmeğimizi de bir bakalım. Pişiyor mu? Ne alemde? Pişiyor. Ay tövbe, nasıl korktum çay dökülecek üstüme diye. Ay. Sobam da yanıyor arkadaşlar. Çok güzel. Şuraya bakın, görüyor musunuz? Süper. Ben burada köy hayatı yaşıyorum Almanya'da. Ama çok güzel, inanılmaz derecede çok güzel arkadaşlar. Ruh gibi evin içinde kalmıyorum. Hafta sonları ben bahçeme geliyorum. Burada tarla işleri yapıyorum. Arkadaşlar evin içi hiç rahat, hiç güzel değil. Arkadaşlar bakalım burada Murat ne yapıyor? Mangalda biberleri pişiriyor. Emme Murat kolay gelsin. Yağmur yine geliyor.
Geliyor.
Arkadaş geliyor. Allah'ım ya Rabbim sen müsaade eyle. Şöyle bir yarım saat yani bize bir müsaade et. Ne olursun. 3 kişiyiz. Kızım ben bir de Murat. 3 kişilik pişiriyoruz arkadaşlar.
Öyle. Çayımızı da demledik çok güzel fırında. 2 tane ekmek pişiriyorum. Bir tane mısır ekmeği, bir tane buğday ekmeği. Buğday ekmeğim pişti. Çok güzel oldu. Şimdi mısır ekmeğim de pişiyor. Mısır ekmeğimi biz yoğurtla yiyoruz evde. Yoğurtla çok güzel oluyor arkadaşlar. Yoksa ki hani fazla da kuru kuru yenmiyor mısır ekmeği. Yoğurtla güzel yeniyor. Sumur yapın, sumur tereyağını ezin ona. Tereyağıyla beraber karıştırın sıcakken. O da çok güzel oluyor. Bir de turşuyla da güzel yeniyor mısır ekmeği. Genelde Karadenizler her yemeğin yanında yer onu. Yani mısır ekmeği yeniliyor bizde. Bak kaç 2-3 haftadır yağmıyor neredeyse, değil mi Murat?
Evet, 3 hafta oldu.
Her taraf nasıl kurudu var ya. Yerler çatladı susuzluktan. Bu yağmur var ya, ilaç gibi geldi bu toprağa. Bitkilere, böyle sebzelere var ya. Çok güzel oldu. Bu tarafa koymuyorum Murat.
Yok, o tarafa koyma, yeter zaten.
Evet. Bu dumanda nasıl duruyorsun sen?
Tamam, sen gel buraya, ben alayım onu.
Ay.
Güllü dolanıyorsun öteye beriye.
Bu tarafına gel.
Ne yaptığını bilmiyorum.
Yandım yandım. Duman yüzüme geliyor, gözüme geliyor. Hı. Erkek işi bu.
<laughs> Hiç alakası yok.
Yer yandı. Arkadaşlar mangal işini Murat beceriyor. Ben diyorum ya, erkek işi bu iş. Kadın işi değil. Ay. Bakacağım tuzu var mı? Hı hı. Yağmur bir geliyor bir gidiyor. Ya. Hı hı. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Murat yemesi güzel oluyor da çalışması olmuyor değil mi? <laughs> O da mı iyi?
Bu da iyi.
Yanıyorlar.
Yanmasınlar. Ben gideyim içeride masayı hazırlayayım. Salatamı yapıvereyim. Karıştırayım onu. Aha, tuz. Aşkım. Şu sucuğu götür babana. Gel. Hı. Sucuğu götür, bir de tencere götür ona. Pişenleri koysun içine.
Anne.
Ha ne? Ha terlik. Tamam ben götürürüm. Hı. Bu yeterlidir. Şunu götürüp geleyim arkadaşlar. Sobayı yaktım. Elimi yıkamam lazım. Evet. Arkadaşlar. Şöyle tuz koymam lazım salatama. Azıcık da yağ koyayım. Bunu yediren limon. Tam gözükmüyor. Hı. Aynen. Limon çekirdeği de keşleyeceğim. Arkadaşlar şuraya.
Salatayı dökelim buna. Kaşık. Şimdi ekmeğimi de kesivereyim. Kıtır kıtır. Bakın içi çok güzel pişti arkadaşlar. Üstü falan kıtır kıtır. Bakın. Evet. Bunlar da tamam. Şöyle 3 tane bardak koyayım. Arkadaşlar. Tabak da alayım şuradan 3 tane. Çatal da alayım. Suyum da var. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Açık pilav da yaptım. Murat pilav istedi. Ona pilav da yaptım. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar, ben bahçe işlerimi bitirdim. Şimdi malzemelerimi topluyorum. Eve gideceğim. Buradan beni izleyen Sakarya'da Gürkan kardeşimize çok çok selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Ayrıyetten bütün beni izleyenlere selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bahçe işlerimizi hallettik. Akşam oldu. Saat herhalde 6 falan. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Yetiştirebilirsem şimdi bugün gidip atacağım videomu. Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.